Yapmayın, çekilin yoldan, erik geliyor efendim, erik. Aman efendim, yolu açın, yolu açın efendim, yolu açın, yolu açın, hoppa.
Manav gözü gibi bakıyor, siparişle getiriyor. Çünkü fiyatı el yakıyor. 15 adet erik 2 kilo biftekle aynı paraya geliyor. Bahar geldi, yaz meyveleri şimdiden manav tezgahlarını süslemeye başladı. Özellikle de erik manavların baş tacı. Baharı müjdeleyen eriği ilk çıktığında almak öyle herkesin harcı değil.
Bu elimde gördüğünüz kapta yaklaşık 15 tane erik var. Hepsinin boyutu da küçücük. Fiyatı ise çok büyük. Bu kadar erik 200 lira. İnanılır gibi değil. Gerçekten 200 lira mı bu?
Hanımefendi bu bulunmuyor. Kaşere hanımlar için getirtiyoruz özel. Siparişlerine, evet sipariş de geliyor.
Siparişle mi? Şu ara hamile olup aşerip özellikle de canı erik isteyen hanımlar yandı. Zira fiyatı çok pahalı, etle yarışıyor. Bu elimde gördüğünüz eriğin fiyatı 200 lira. Hemen et fiyatlarını da soracağım. Büfteğin kilosu ne kadar?
100 lira.
2 kilosu 200 yani.
2 kilosu 200 lira, evet.
2 kilo etin fiyatı 200 lira. Yani elimde gördüğünüz erikle eşdeğer. Kaç tane var mesela bundan burada?
Şu anda 10 tane var. 7 kişi, 7 tane sipariş var, 3 tane fazla. Haber oraya da.